Bana. Eyvallah. Ne yapıyor lan o? Eyvallah Nuri. Sağ olasın sadece. Bizim ev. Eyvallah abla, sağ olasın. Hop. Bu her gün eve çıktığımız merdiven. <laughs> Aleykümselam. İsa bana bir çakmak versene. Selam. Üf. Toza boğduk bizi ya. İsa. Bir çakmak ver. Bin başlık Abdullah. üç yüz üç yüz üç yüz olmak üzere üç tane ahır var. Bir tane de yarım ahır var. Bini buluyor. Burhan, emin ol video çekiyorum ama paylaşacak zaman bulamıyorum. Düzenleyip paylaşacak zaman bulamıyorum. Ha, görüyorsun sabahtan akşama kadar bir bununla bir ahırla uğraşıyorum. Kimse de yok doğru düzgün. Birader evlenecek. Herkes onunla ilgileniyor. Bütün aile fertleri düğün hazırlığına başlamışlar. Onunla ilgileniyorlar. Bu işler de bana kaldı bir nevi.
Şu enkazı kaldırsınlar. Şuraya bir iki tane konteyner indiririz. Havuzumuz da var. Tamamdır işimiz. Bak şurada bir tane buzdolabı var. Evin enkazı. Bak burada bir tane buzdolabı var. Bir tane de su soğutma cihazı var. Tam bunun altında dört beş teneke zeytinyağı var. Onun başında bekliyorum şu anda. Bir de şu aşağıda birkaç çuval şeker var. Adam burayı kaldırsa zaten zeytinyağlarını alacağım. Tenekesi iki bin liradan fazladır ya, bilmiyorum artık da. Bak sana daha önemli bir şey daha söyleyeyim. Şurada yaklaşık yirmi torba gübre var. Bak şu anda vurmaya çalışıyor, girmiyor ya. Oranın altı ambar. Şuradan gözüküyor, birazdan gösteririm. Orada on beş yirmi torba civarı gübre var. Gübre de e, yaklaşık torbası iki bin beş yüz lira civarında. Tamam mı? Bir de bak şu şişlik var ya. Şurada bir şişlik var. Orayı hesapla bak. Şu şişlikten şuraya kadar. Şimdi altından göstereceğim. <clears throat> Ambar şurası zaten gözüküyor buradan. Zavar makinesi falan var. Makineler önemli değil. Makinelerin hepsini toplasan beş on bin lira eder. Onlar önemli değil.
Ama o az önce bahsettiğim şişlik var ya, bak şuradan şuraya kadar full biber var. Bak burada. Maraş biberi var ya, kurutulmuş. Bu biberin peşindeyiz. Burada en az dört yüz beş yüz bin liralık biber var şu anda. Yani <laughs> evin kendisinden daha çok malzeme pahalı. <coughs> Vallahi öyle. Ya Allah'tan adam anlayışlı, yavaş yavaş ilerliyor. Yani giderken mümkün mertebe temizliğe temizliğe ilerliyor. Onunla uğraşıyoruz. Şuralar boş bak. Şuradan şu biber şuradan başlıyor buraya kadar. Gübre de orada. Diğer tarafta ne var bilmiyorum ama yine şu orta bölmede de makineler vardı bayağı. Şuradan da sandalyeler falan gözüküyor da bunlar pek önemli değil. Burayı depo olarak kullanıyorduk. Ondan dolayı malzemenin çoğu burada. Sigorta karşılayacağız dedi de yani karşıladığı bir şey değil, emin ol. Evin değeri dört milyondan fazlaydı benim tahminim. Sigortanın verdiği en fazla bir iki milyon ki onu da daha vermedi. Yani üç dört ay oldu daha vermedi. Bir tek bu ev değil. Diğer videoda görmüşsündür. İşletmenin evi var. Şurada bir tane ev var. Onlar da gitti hep yani. Bak bu da benim buzdolabı. Sıfır, daha kutusundan yeni çıkardık. Yani çıkarmadık. Kutusundan enkazla birlikte çıkardık. Bu neydi? Bu bulaşık makinesiydi. Çamaşır makinesi de şurada bir yerde. Onu da çıkardık, oraya attık. Genel olarak böyle.
Adam.
Şeye koymuş. Ayakkabıların içine koymuş. Evet. Onu da adam demiş ki ya bunu
Şöyle diğer tarafları da göstereyim. Sigorta yenisini yapacak kadar para vermez benim tahminimce. Vermiyor yani. Çelik ev yapmayı düşünüyoruz ya. İki katlı. Çelikten ya olacak şekilde. Şimdi idareten konteyner indiririz. İşleri bir rayına koyduktan sonra da çelik ev yaparız. Çelik çerçeve üzerine kontrplak mı ne diyorlar onlar. Bak tavuk kümesini ben kendi elimle yaptım bunu. dört beş yıl önce. Buzağı, eski buzağı kulübelerini parçalayıp buraya tavuk kümesi yaptım. Burada da bekçi evi vardı. Şurayı da göstereyim, yayını kapatacağım. Burada da zamanında hayvancılığa başlamadan önce ilk inekleri buraya almıştık. Böyle dört beş tane inek. Bu tavuk da Herkül gibi. yüz tane tavuğun arasında bir tane tek kaldı. Herkül gibi etrafta geziyor. Bu da bekçi eviydi. Burası yıkılmadı ama darmadağın oldu. Bu şekilde. Neyse, telefon çalıyor. Ben kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.